Bir de Nas suresi biliyorsun Kur'an-ı Kerim'de var. Herkes bunu biliyor Kur'an. Son sure Kur'an'ın böyle okuma gerekiyor. Nas suresi okuma gerekiyor burada. Bir de sessizliği de biraz bozmak gerekiyor. Yani şeytan böyle sessizlik ortamında biraz da karanlığı da sever. Mesela böyle bir kimse yatağına yattığı zamanlar hem uykusu yoksa tabi ışık söndürmüştür, gece lambası yanmakta, loş bir ortam vardır. Kendi vesile evhamlı kendisi de yattığı yerden hemen şeytanın kafasına bir şey takar muhtemelen. Hemen takar böyle kafasına böyle şey. Yani ne yapar şeytan burada? O kimsenin beynine program yükler, program yükler. Bu kişi ne yapar? Zavallı kişi. Yani zavallı ama çok çok zavallı ama. Çok ama zavallı böylece. Yani şeytan buna yattığı yerde bunun beynine program yükler. Bu kişi bunu çözmeye çalıştı. Bunu uğraşıyor böyle. Uğraşıyor böylece. Halbuki ne yapsın bu kimse? Kendi başta program yüklesin beynine. Başta program yüklesin kendisi böylece. Yattığı yerden ölümü hatırlasın, ahireti hatırlasın, cenneti hatırlasın, Resulü hatırlasın, sahibi hatırlasın, evlileri hatırlasın bunları. Allah-u Teala zikretsin, Allah Allah desin Celle Celaluhu. Yani her insanın beyni, her insan beyni muhteremler, o beyne yüklenen problemi çözmeye mecbur beyin. Her beyin böylece böyle. Demek ki Allah'a sığınmak gerekiyor, şeytanla muhatap olmama gerekiyor ve sevmeden vermeme gerekiyor. Allah korusun, eğer şeytan böyle bunda başı olursa abdestinde abdest alırken tabi beyin yorgun, sinir sistemi bozuk, dalgın bir halinde, gaflet bir halinde, yine anda vesile içerisinde abdest alırken acaba elimi yıkadım, yıkamadım elimi acaba? Acaba iki kere bir kere mi yıkadım acaba? Tekrar yıkamaya bakayım. Abdestini bitirir, gene verir ama. Sen yüzünü yıkamadın. Döner tekrar lavaboya, yüzümü yıkayan bakayım. Gider sağ ayağını yıkamadın. Ayağımı yıkamadım. Yok topuğu kuru kaldı. Tekrar dön dön derken kişi artık bıkar muhteremler. Allah korusun namazı bırakır. Allah korusun. Bunun için şeriat dinlemek gerekiyor burada. Bilhassa abdest konusunda. Abdest konusunda muhteremler. Abdestin dört tane farzı bakın. Dört farz abdest var böyle. Dört farz yerine geldi mi abdest tamamdır. Nedir bunlar? Yüzü bir kere yıkamak. Bir kere. Elleri yıkamak birer kere. Başın mesi, ayağın yıkaması böylece. Bir kere.
Acaba iki mi yıkadım, işte üç mü yıkadım? Tek yıkayayım mı? Yıkama, yıkama. Yıkama muhteremler. Şeytanı dinleme orada. Bunu peygamber buyuruyor muhteremler. Özel şeytan adı El Velhan da adı böyle. Adı El Velhan şeytan vardır. Bu abdestte uğraşan şeytan budur muhtemelen. Ondan sınırsız şeytanlar. Onların da branşı var şeytanların da böyle. Onların meslekleri var böyle. Şeytanların da böylece. Adı El Velhan bununla uğraşıyor bu şekilde böylece. Ne gerekiyor burada? Kesinlikle abdest bittikten sonra artık geri dönülmez muhterem. Dönülmez böylece.